Selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Steam grubumuzu açtık. 226 üyeye de ulaştı. Katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu video hani hafiften nasıl diyeyim, size bir şeyler söylemek istiyordum ama tabii ki oyun videoları esnasında olmuyordu. O yüzden böyle bir açıklama gibi bir video çekmek istedim. Şimdi ilk şey, grubumuzu çok aktif tutuyoruz. Ben aktif tutmaya çalışıyorum ama aktif tutmaya çalışan arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Hani böyle çok tabii abartmadan çok güzel bir şekilde hani yararlı konular açıyorlar. Burada ben duyurular yapıyorum, işte canlı yayın başlıyor vesaire. Bunda sıkıntı yok. Evet, başlıklar, grup kuralları vesaire ben yazdım onları. Onun dışında işte burada işte yaz indirimlerine tavsiye yazmış Dudu King, ne bileyim birinci gün işte bunlar alınabilir diye yazmış. Siz bakarsınız. İşte yaz indirimleri tavsiyeleri ikinci gün alınabilir vesaire yazmış. Onun dışında işte Euro Truck %85 indirimde diye belirtmiş grubumuzda. Siz bu foruma abone olursanız burada bir şey yazıldığı an size hemen bir bilgilendirme şeyi geliyor ve gerçekten hani burada Dudu King gerçekten hani faydalı şeyler yazıyor işte yaz indirimleri ve tavsiyeleri olarak. Bakarsınız. O yüzden buradan foruma abone olabilirsiniz. Şimdi YouTube olayına geçeyim. Arkadaşlar YouTube'da da sizden siz de tabii uygun görürseniz şöyle bir ricam olacak. Kendi kanalımdan göstermediğim için Selim abinin kanalından göstereyim. Evet, şimdi bana abone oldunuz. Burada işte 2400 falan yazıyor benim kanalda. Burada bir seçenekler şeyi var. Burada bana güncellemeleri gönder tiksizdir şu an size. Burayı tik yapıyorsunuz, kaydediyorsunuz. Eğer ben bir video koyduğumda sizin işte YouTube'unuza kayıtlı olan mailinize işte Bülbül TV NBA 14 videosu koydu diye size bir mail geliyor. O yüzden bunu kullanabilirseniz, yani yapabilirseniz sizin adınıza fayda, benim de işime yarar. Siz daha hızlı ulaşırsınız bana, ben de mutlu olurum. Başka ne diyebilirim? İşte hangi kanalları takip ediyorsun vesaire sorular da geliyor. İşte Türkçe Total War var, Mücahit abi. Çok güzel oynar Total War oyunlarını. Mart Kedisi Özgür abi henüz şu an hani kanal gibi kullanmasa da bana yardımı dokundu. Böyle gerçekten hani kanal video koyan birileri söyleyecek olursanız zaten Selim abi, Samet ve onlardan bahsetmiyorum. PewDiePie'yi takip ederim arada bir eğlenmek için. Bir de tabii ki de Pint Panda TV yani Tuna abiyi de takip ederim. Tüm serilerini de izlerim.
İşte Beyond Two Souls olsun, Dishonored The Forest, hepsini izlemeye çalışırım elimden geldiğince. Zaten başka kanalı izlemiyoruz, o yüzden biz de onu izliyoruz yani boş vakit buldukça. Evet, başka ne diyeyim? 2400 aboneye geçtik. Gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum abone olanlara ve gerçekten hani abone olmanın dışında abone olmak bir şey değil. Abone olmak sadece görüntüdür. Abone olup beğenip yorum atanlar benim için önemli. Hani adam abone oldu. Aa, başka kanallarda takıldı. Bana bir faydası yok. Ben hani yorum atan ve like atan adamlarla ilgilenirim. O yüzden like atan, yorum atan herkese çok teşekkür ediyorum. Onun dışında birkaç şeyim olacak. Metro serisini ve Prusya serisini bitirme kararı aldım. Neden derseniz kendi kafamda bir şey koydum. Belki dersiniz abi çok fazla. Belki bir şey dersiniz ama ben hedefimi yüksek tutmaya çalışıyorum. Mesela Metro serisinin 4. bölümü 38 like'da kalmış ve 300 görüntüleme dahi olmamış ve ben artık 50 like'ı geçmeyen serilere acele etmiyorum ki zaten Metro'yu soran da yok. Hani atıyorum Metro 38'de falan kalmış. Prusya'ya bakalım, 50'yi geçmedi o da. O da 42'de kalmış. Öyle yani. Sparta yani Prusya ile şey garanti bitti. Metro. Onda bir kuşku yok. Sparta'ya bir bölüm daha deneyebilirim. O da eğer 50'yi falan geçemezse ona da finali yaparız. Çünkü nasıl diyeyim, Euro Truck videoları işte 22 saat önce koyduğumuz 79 like alabiliyorsa, gerçekten takip edip izleyen üyeler varsa ve benim hani koyduğum bir Metro Last Light 4. bölüm eğer 38'de kalıyorsa orada bir sorun vardır. O yüzden onu ben şey yaparım. Onun dışında NBA çok güzel başladı. Beni çok mutlu etti. İşte ilk bölüm 95 like alarak, ikinci bölümde 69 like gayet uygun. Son bölüm 56. Bu da gittikçe düşüyor. Bu da 50'nin altına düşerse hiç acımam, bırakırım. Yani çünkü nasıl diyeyim, zaten Euro Truck'tı, işte ilk izlenim zarttı zurttu, onlar gayet güzel like ve şey alıyor, takip alıyor. Bizde oyun çok. Her türlü oyunu deneyerek ben bulana kadar bu işe devam ederim. Hani NBA 2K14 olmadı mı? Dene başka oyun. O mu olmadı? Gene dene. O mu olmadı? Gene dene. Ben eğer bir oyun bitireceksem fix olarak takip eden ve beğenen olacak. Benim amacım o. Sparta Siper'inde bir bölüm daha deneyeceğim. O da eğer 50'yi geçmezse, çok rezil bir rakamlarda kalırsa onu da bitirebiliriz. Ama kanaldan Metro'nun ve Prusya'nın videolarını kaldıracağım. Liste dışı yapacağım. Zaten ikisini toplasan 9 tane video var. Ama Sparta'yı kaldırmayabilirim. 25 bölümlük bir emeği var sonuçta. Kanal başından beri neredeyse. Onunla başladık. Gayet de güzel gidiyordu ilk başlarda. Ama artık Yani artık daha çok Euro Truck bize abone kazandırıyor ve böyle çeşit çeşit oyuna ve eğlenceli videolara gelenler alıyor. O yüzden Sparta'ya da bir deneyeceğim. Olmazsa artık stratejiden tamamen elimizi çekeceğiz. Yani böyle seri olarak, çünkü Rome 2 en az ben 100 bölümlük sürecek bir şey ve 100 bölüm çekmem için bir hani şeyin karşılığını almam lazım. Onu da almadığımı hissettiğim an devam etmem. Öyle düşünüyorum. İlk başlarda izleyen vardı ama artık Sparta'yı soran da yani bir iki arkadaş. O yüzden pek bir şey diyemiyorum o konu hakkında da. Onun dışında işte Beast of Prey koyduk. 70 like aldı. Bunun ikinci bölümünü koysak herhalde 40'ta falan kalacak. Hep bir ilk bölümler çok like alıyor. Atıyorum Spin Tires 93 like. Bunun ikinci bölümünü çeksem garanti bir şey olmayacak. <laughs> Genelde öyle oluyor çünkü. Onu ben sizden bir izledim. Hep ilk bölümler güzel. Başka diyecek bir şeyim yok. Takip ettiğim kanalları söyledim. Resmi olarak biten serileri söyledim. Metro ile Prusya resmi olarak sona erdi. Sparta'ya da bakacağız. Son denemeleri yapacağız. Yani Metro'ya da şey yapmıştık oysa. 100 kişi Metro'ya yapmıştı ama o 100 kişi yok yani. Neyse. Steam grubumuzda işte başlıkta abone olabilirsiniz. Dediğim gibi benim kanala girip şurada abone olunduğunu şu an gözükmüyor tabi. Seçenekler kısmında bana güncellemeleri gönder derseniz bir video koyduğumda hemen mail gelir size. Oh, derin nefes alayım. Tekrardan abone olup yorum atan, beğenen, destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok sıkı takip eden arkadaşlar da mevcut. Onlara çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi başka da diyecek bir şeyim yok. Tekrardan izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Artık oyun videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.